Yeni bir videoyla bütün dostlarıma selamlar. Dostlarım, şu anda bulunduğum yer Stuttgart Havalimanı. Buradan Türkiye'ye uçacağım. Tahmin olarak iki saat sonra e, uçuşum gerçekleşecek. Evet, e, farklı bir güzel heyecan var. E, bunun nedeninin bir tanesi tabii ki aileme kavuşmak. İkincisi de e, Antalya'da güzel bir olaya vesile olacağım. Ve bu olayı sizlerle paylaşacağım. Antalya'da görüşmek dileğiyle. Antalya'ya gelmiş bulunuyorum. E, yemek yememiştim. Şu anda bir restoranda bulunuyorum. Saat şu anda sıfır sıfır kırk. Evet, burada bir çorba içeceğim. Ondan sonra eve geçeceğim. Ee, size kısaca restoranı göstermek istiyorum. Evet, Almanya'da biz bu saatte e, böyle bir e, açık restoran bulmak e, çok zor. Türkiye'nin güzelliklerinden bir tanesi de bu. Çorbamız geldi. Ezogelin çorbası. Evet, böyle yanında yeşillik. Evet, şimdi bana afiyet olsun. E, videonun başında dediğim gibi e, güzel bir olaya vesile olacaktım. Evet, o güzel olay e, buradaki yaşayan e, bir aileyi sevindireceğiz. dokuz çocuklu bir aile, Suriye'den gelmişler. Böyle bir yerde yaşıyorlar. Evet, onları bugün e, mutlu edeceğiz.
الله يرزقه.
Evet, hadi içeri beraber bir gezelim. Nasıl bir yerde yaşıyorlar?
زيت وسمن وكل شيء اخذ لي، كل شيء
Selamünaleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله.
كل شيء كل شيء كل شيء.
Ee, babam burada e, Arapça biliyor. Ee, insanlar, burada yaşayan insanlar Arapça e, biliyorlar, konuşuyorlar, Türkçe pek bilmiyorlar. Onun için babam e, yardımcı olacak.
تعال تعال تعال
E, burası e,
هون،
صغير وين صغير؟ تعال يا حومه، تعال أحمد، تعال
böyle e, bir oda.
تعال يا بنت تعال. اخذت لك حدوات، اخذ لك حدوات،
يا حومه. حط كاتم، حط كاتم يا سمورة.
حدوات،
E, burası
اخذ لك حدوات ثياب،
burası mutfak.
كل شيء اخذ لك.
Evet, böyle bir yerde yaşıyorlar. Ee, evet, burası
Evet, aile yedi yüz elli.
اي والله يا دوز الليل.
yedi yüz elli.
اي والله،
Ee, buranın kirası yedi yüz elli T L'ymiş. Ee, çok pahalı. Hala masari. <laughs> Ya.
اي والله. شوف اما ما يقبل صاحبه، ما يقبل.
غالي اما ne yaptı?
Ya.
اي والله.
Ee,
تعال يا بنتي تعالي اسحبي هالصوفة.
oh. Evet, e, burası da
تعالي.
كان ستمية وزودوا مية وخمسين.
e,
إيه إيه إيه، ما في الوجدان،
burası da
قال
ما في وجدان، ما في.
banyo.
قال يا تنطي مصاري يا اطلع برا.
Ya evet.
يلا إيه هيك بيقولوا.
قلت له لا والله أعطيك، ليش اشرد حالي؟
إيه والله.
Bunlar da e, çocuklar maşallah.
اي والله.
ها أولاد صغار، çocuklar küçük.
Ya. Ya. Selamünaleyküm.
السلام. هدوش وينها؟
Selam.
Böyle o, o, e, en büyük bu mu?
Ha, hayır.
Baba, en büyük bu mu?
Hı?
En büyük, he.
En büyük hangisi? En كبير هاي كبيرة لا صار أكبر منها؟
إيه أكبر منها ثلاثة.
إيه bundan büyükleri varmış üç tane.
أكبر واحدة عمرها أربعة عشر سنة.
He, okay.
إيه.
So, hamur yapıyor, ekmek mi yapıyorlar?
Ha ekmek mi?
Ekmek ah.
Habız.
Kıbrıs.
Çocuklar için e, alışverişimiz başladı. Evet, bu alışverişte e, kız kardeşim e, yardımcı olacak.
Ne? Sarı nasıl?
O çocukların e, bedenlerini ve ayakkabı numaralarını hepsini aldı.
Biz buradan.
Böyle.
Tamam. E, bunlar büyük e, çocukların değil mi?
Aha.
Büyük evet.
Kaç yaşında?
Ee, on üç, on yedi, on dört, on altı.
Kaç?
Ama on üçleri onlar.
Ya ben, benim çocuk on yaşında mesela, bunu veriyorum, giyiyor.
dokuz çocuk vardı. E, buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini e, aldık. İki tanesini farklı bir yerden alacağız. Evet, çocuklar için aldığımız ayakkabılar bunlar. Şimdi e,
İçleri de ortopedik tabanlı.
evet, e, kaliteli, hepsi orijinal e, Nike.
Evet.
E, evet, şimdi e, fiyatını öğrenelim. E, evet abi.
Şimdi şu ikisi otuz altı grubumuz.
Efe gel, Efe beri gel.
Evet.
Beri gel.
Fiyatı yüz yirmiden yaptık. Normal fiyatını söyleyeyim mi? Yüksek fiyatını.
E, söyle abi, sonradan indirim fiyatını.
yüz altmış liraydı. yüz yirmiden yaptık.
Evet.
Şunlar yüz on. yüz on gruplarını yetmişten yaptım. Şu da dahil olmak üzere yetmiş liradan maliyet verdim.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz.
Şu mesela doksan liraydı. Bunu altmıştan yapıverdim. Şu yetmiş liraydı bebe ortopedik.
Evet.
Bunu da elliden yapıverdim.
Teşekkür ederim. Şimdi hepsi ne kadar tuttu abi? Bir hesapla.
Hesaplayalım. Ee, bir, iki, üç tane yetmişlik var. Artı üç, iki yüz on, artı yüz yirmi, artı yüz yirmi, bir tane altmışlık, bir tane de ellilik. Hepsi beş yüz altmış lira yapıyor.
Hepsi beş yüz altmış.
Evet.
Ee, yaptığın indirim için teşekkür ederim. Ee, senin de bir katkın oldu bu hayra.
Evet. Evet.
beş yüz altmış değil mi abi?
Evet efendim.
Şöyle ben sana altı yüz e, veriyorum abi. Evet, şimdi iki çocuk kaldı. Onları başka bir yerden alacağız. Ondan sonra e, çocukların diğer elbiselerini almak için e, başka bir mağazaya gideceğiz. Ondan sonra da e, gıda ve e, ihtiyaçlarını karşılamak için bir markete gidip gıda alışverişini yapacağız. Ve ondan sonra evlerine gideceğiz. E, evet, o ailenin e, babasına ve annesine böyle birer tane ayakkabı aldık. Bu e, bayan içindi.
Bayan için abi.
Evet, bu ne kadar abi?
yüz kırk lira.
yüz kırk. Bu da erkek için.
O da erkek için yüz otuz beş lira.
Bu ne kadardı? yüz otuz. İkisi ne yaptı abi?
İkisi iki yüz yetmiş beş yapıyor abi. Sen ikisine iki yüz yirmi beş lira ver yeter.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çekiyor mu?
Çek çek hadi. Evet, e, iki tane e, eksik ayakkabımız kalmıştı kız çocuklar için. Onu tekrar e, buradan aldık.
Evet.
E, e, yüz yirmi demiştin değil mi abi?
Evet abi.
Evet.
Evet, ayakkabı olayı bitti. Şimdi çocukların e, elbise kısmı var. Hepsini almamıştık. Onları da alacağız.
Beş numaralı kasamız müsaittir.
Alışverişi tamamladık. Şu anda ödeme zamanı.
Yedi numaralı kasamız müsaittir.
Dilay, gösterme. Ağlasın, gösterme.
İki numaralı kasamız müsait. Efe gel.
Evet, alışverişimizi tamamladık. Ee, evet, ödediğim para e, bin yüz seksen bir T L. Gıda alışverişimizi tamamladık. Evet, e, kasada video çekmemize izin vermediler. Toplam e, tutarı şöyle göstermek istiyorum. E, bin yüz ve sıfır nokta yedi T L. Yani e, bin yüz T L tuttu. Yaklaşık e, yüz euro civarında. E, evet, e, bu gördüğünüz eşyaların hepsini e, bu hallere getirdik.
Ya Allah. Ya teslim ediyoruz.
Evet, gerçekten Antalya'nın sıcaklığı gibi çok güzel e, duygular yaşıyoruz. E, bu insanları, bu çocukları sevindirmek kadar güzel bir şey yok.
Evet.
Ve e, buna vesile olan bütün arkadaşlarıma, dostlarıma çok teşekkürler ediyorum.
Yardım yardım. Haydi kızım haydi. Aferin. Hah. Yardım yardım. Haydi bravo Ali. Ya Allah ya Bismillah. Şili şili şili. Şili.
Haydi. Kaldı mı daha? Ayakkabılar, والزيت وكل شيء. Haydi. كله بالهنا.
الله يسلمك ويحفظك.
Ee, büyük çocuklar nerede?
الولاد الكبار وين بيقول ابني؟
عند خ...
برا؟
عند خالهم.
أه؟
خالهم خالهم اخو.
Ha, dayıların yanına gitmişler.
Ha, tamam, güzel.
اي والله.
Tamam.
Ee, Tuğba, e, sen çocukların eşyalarını biliyorsun.
Kız yok.
Onları çocuklara tek tek şey yap.
Tamam.
Tamam mı? Yardımcı ol.
Tamam.
Şey yap, şöyle göster, sen ver.
Sizin sen şey.
Tamam.
Tamam, bir dakika, küçükleri vereyim ben abi.
قطع برا فيهم.
Bir dakika bekle.
طيب باي.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Rica ederiz. Ee,
Olur herhalde. Bu kaç numara bu?
Güzel.
Bekleyin. Yazmış numarası.
Bisküvi.
شو لازم
Allah şükür ya Rabbi. <laughs> Ha, كل وحده اثنين. حطي حطيه، ها، حطيه بالدولاب ما يخرب.
رحومة لبست اياه.
يلا شو ها؟
اه.
Limon domates, salça, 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 كل شيء بتحطيه بالدولاب.
aa, maşallah.
أخذت لكم بيض اثنين. يلا <laughs> قلت له يا ابني اثنين اثنين تمام. أخذنا الولاد بسكويت وكل شيء، وهذا طحين، هذا طحين.
Tamam.
Haydi bakayım.
Ee, bugün o kadar mutluyum ki bu çocukların gözlerindeki mutluluğu görmek, e, yani bunu anlatacak hiçbir kelime, hiçbir e, ifade bulamıyorum. Ve bu e, yardımı yapan bütün dostlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki ne varsınız. E, insanları mutlu etmek, sevindirmek kadar dünyada daha güzel bir şey olduğunu zannetmiyorum. Beni eleştirenler olabilir. Bir elin verdiğini bir elin görmemesi gerekiyor. Evet, ben de buna katılıyorum. Bu videoyu çekmemdeki amacım insanları biraz düşündürebilmek ve teşvik etmek. Bir şeyler paylaştıkça daha güzel oluyor. Bu videoda emeği geçen, katkıları olan bütün dostlarıma, kız kardeşim Tuğba'ya ve babama çok teşekkürler ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.